Selam herkese. Bugün toksit duygulardan bahsetmek istiyorum. Toksit hepimizin bildiği gibi zarar veren demektir. Toksit duygular da işte bizlere, kişilere zarar veren, ilerlemeyi engelleyen duygular gibi anlatılır, tanımlanır. Ama duygular bize zarar vermez. Tam tersine duygular bize rehberlik yapar, yol gösterir. Bize zarar veren duygular değildir. O duygularla baş edemediğimizde zihnimizde oluşan düşüncelerdir arkadaşlar. Şimdi bir utanma duygusu toksit duygu mudur diye ele aldığımızda hepimizin bildiği gibi toplumun bazı kuralları vardır ve bizler bu kurallara uymamız beklenir. Bu kurallara uymayan kişileri de biz otomatikman utanmaz kişiler diye adlandırırız. Tabii ki kişi bir kere bu utanma duygusu hiç kimseye zarar vermez ve kişi utanç duyduğu zaman da kendine kızmamalıdır. Bu utanma duygusunun altında yatan sebebi bulduğunda, bununla yüzleştiği zaman herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu utanma duygusuyla yüzleşmediğinde kişi bunu bilinçaltında attığında o orada bir yer eder ve bunu yüzleşmeye, bunu kabule geçmediği noktada da o büyür. Büyüdüğü zaman da kişi kendini ifade etmekte sıkıntı yaşar, arkadaşlık kuramaz, hatta dışarıya çıkamayacak boyuta bile gelebilir. Çünkü bunun temelinde oradaki duygusuyla yüzleşmemiş, oradaki o kök inancı genişletmiştir ve yanlış bir düşünce vardır. Şimdi aynı şekilde suçluluk duygusu toksit bir duygu mudur, bırakmamız gerekir mi diye bir ifade kullandığımızda da duyguları bırakmak, daha doğrusu duygular demin de dediğim gibi bize rehberlik yapar, yol gösterir ve giderler. Ama bizler o duygulara sımsıkı sarılır, yapışır, onları bırakmazsak, işte onlarla hemhal olur, onları birer kimlik gibi üzerimize girdiğimiz noktada o duygu, daha doğrusu o düşünce, o duygu düşünceye dönüşür ve toksit hale gelir. Tabii ki insanız, bir takım yanlışlar yapabiliriz ve bu yanlışlardan dolayı suçluluk da duyabiliriz. Bu çok insani ve normal bir şeydir. Ama biz o duyguyu yaşadığımızda o duygunun bize verdiği mesajı alır, kabul eder, onu sevgiyle gönderse hiçbir sıkıntı yok. Şimdi aynı şekilde nefret duygusuna baktığımızda nefret duygusu toksit bir duygu mu dediğimiz noktada da nefret duygusunun tek başına bir duygu değildir arkadaşlar. Nefret duygusunun altında da korku ve öfke yatar.
Korku kaybetmekten gelir, bir şeyi kaybetmekten gelir. Öfke de tehlike sinyalinden gelir. Yani bizler işte kendi canımız, malımız, sevdiklerimiz, işte mesleğimiz, işimiz, fikirlerimiz, yaşam tarzımız tehlikeye girdiği noktada işte orada bir korku oluşabilir. O korku beraberinde öfkeyi doğurur. Çünkü orada bir tehlike sinyali, demin dediğim gibi bir tehlike sinyali vardır. İşte ne yapacaksın? Psikolojide buna zaten şey denir. Savaş kaç denir. Orada kendini korumaya alacaksın, muhafaza edeceksin ve uzaklaşacaksın. Aslında beynin verdiği sinyal orada dikkat ettir. Dikkat et ama biz o sinyali işte demin dediğim, o verdiğim örnekler gibi yanlış okuduğumuzda o öfke ve korku otomatikman nefrete dönüşebilir. İşte o nefret duygusu devreye girdiği zaman da işte büyük yıkımlar, kaosların oluşması da çok mümkündür. İki tane karşıt görüşlü insanın bir araya geldiklerini düşünelim. Bu insanlar samimi bir şekilde birbirlerini dinliyorlar ve beyinlerinde yer eden o tehlike sinyalinin nedenlerini buldukları noktada o nefret duygusu ortadan kalkar. Direkt kalkar. Geriye ne kalır? Beyinde sadece korku ve öfke kalabilir ama nefret duygusu kalktığı için o nefretin yerinde zamanla anlayış alır. İşte anlayış aldıktan sonra o korku ve öfke duygusu da zamanla dönüşebilir. Çünkü orada kişiler o duygularla yüzleşip kabule geçtikleri noktada kendilerini de değiştirip dönüştürdükleri gibi toplumları da değiştirebilir ve aynı şekilde kollektif de değiştirebilir. O nefret yerini anlayışa alıp öteki duygular da yer değiştirdiğinde işte orada birlik bilinci otomatikman devreye girecektir. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgilerimle.